Arkadaşlar şöyle ortamı bir göstereyim hemen derhal. Mikrofonu bugün takmadım. Mikrofonun tüyü koptu dün Vatikan'da. Bugün de Venedik'teyiz. Böyle idare edeceğiz. Umarım ses iyi geliyordur. Venedik'e giriş yaptık. Görüyorsunuz gondollar, sandallar, böyle kanallar, köprüler. Venedik bunlarla meşhur bir İtalyan şehri. Tabii oldukça ünlü bir şehir. <laughs> İtalya'da güzel bir gezi yaptık. Pisa'daki arabamıza saldırının dışında herhangi bir olumsuzluk yaşamadık. Floransa, Roma, Venedik ve ardından buradayız. Dün akşam hangi şehirde kaldım hatırlamıyorum ama orası da çok güzeldi. Birkaç ufak İtalyan kasabasına da böylece uğramış olduk. Etrafı size yer yer göstereceğim. Şöyle biraz Venedik'te gezmiş olacağız. Güzel olacağını tahmin ediyorum. Yeşillik olunca çok güzel gölge oluyor. Diğer türlü de çok da sıcak. Şöyle yine bir kanal, köprü. Ben navigasyon yardımıyla biraz gezeyim. Siz de o arada şöyle etrafı görmüş olursunuz.
Dümdüz ilerleyin.
Navigasyonun sesi buraya geldi sanırım. <laughs> Evet, şöyle kanalları da kenardan köprüleri görün istiyorum. Yürümek, şehri keşfetmek için çok daha iyi. Vakit kalırsa belki bot turuna katılacağım ama geliş gidişte de bot kullanılabiliyor. Burada araba park etmek de bir mesele. Dışarıya park ediyorsunuz. Böyle geliyorsunuz şehire. Bakın. Yani hakikaten çok güzel bir şehir. Geniş açı lensi takmadık ama bu böyle daha iyi olacak herhalde diye tahmin ediyorum. Venedik sokaklarındayız bugün. Zaman zaman dediğim gibi çekeceğim. Arkadaşlar geze geze büyük kanala geldim. Şimdi size büyük kanalı göstereyim. Şöyle gösterebileceğiz. Kenardan. Çünkü burası bir feribot iskelesi aynı zamanda. İstediğiniz yere buradan San Toma'dan Geçebiliyorsunuz. Bakın kanalın büyüklüğü buradan, bu kenardan belli oluyor. Oldukça büyük bir kanal. Onun için diğer yerlere ulaşım da buradan sağlanabiliyor. Oldukça güzel. Bizdeki feribot iskelesi gibi düşünebilirsiniz. Kanalın büyüklüğünü görmeniz için buraya böyle geldim. Devam edelim. Görüşürüz. Venedik'in tabi bu tarafları böyleyken dar sokakları da mevcut. Onu görebilirsiniz. Onu da size şöyle hızlı hızlı göstereyim. Tabi seyahat için gelenler de görüyorsunuz, çantalarla, valizlerle gelen çok fazla insan var. Büyük kanalı gördünüz. Sokaklar da aksine oldukça dar.
Sağa dönün.
Biz tabii navigasyondan böyle sağa sola bilgiler almaya çalışıyoruz. Çünkü hakikaten labirent gibi bir şehir. Ve bu labirent gibi şehirde oldukça keyifli yürümek. İtalyan arkadaşıma sorduğumda gondol mu? Gondola istiyorsan bin ama yürüyerek gezmen daha yararlı olur dedi. Ona istinaden böyle geziyoruz. Tabii bir hayli de büyük bir alana sahip bir şehir. Sanırım sokakları da görmekten
Sağa dönün.
mutluyuz. Sağa sol diyor ama şöyle ileriden sağ olacak. Şunu da görelim istiyorum. Şu arkada Santa Maria yine bir kilise modeli. İsterseniz oraya bir girip çıkalım. İlla ki aslında gitmemize gerek yok. Hatta hiç gerek yok. Ama yine de gidelim. İlginç bir şehir. Anca yerlisi herhalde kaybolmaz. Excuse me. Evet. Dönüşü de bulursak sıkıntı olmaz. <laughs> Kanallarda fotoğraf çekmek mümkün ama mesela bu dar alanda şimdi kiliseye geldik. Onu videolamak çok zor.
Onun için şöyle kenardan bir bakacağız. Ve ben geri döneceğim. Uygun yerlerden size tekrar Venedik'te video yapmaya çalışacağım. Ben şöyle size bunu da göstereyim istiyorum. Hususiyetle buraya kadar bunun için geldik. Evet. Evet, belli oluyor mu bilmiyorum ama bayağı büyük. Diğer tarafa doğru devam ediyor. Uygun bir yerde yine çekeriz. Şehrin işleyişini yavaş yavaş anlamaya başladık. Yani çok da güzel. Her yerde ahşap, taş ve kanallar, tekneler derken kendini gezdiren bir şehir ama labirent gibi. Büyük kanaldayız yine. Buraya gelme nedenimiz rüzgarlı biraz. Ses kötü gelebilir. Onun için makineye biraz yakın konuşmaya çalışıyorum. Bakın büyük kanalı buradan daha rahat göreceğiz. Buradaki köprüyü görmek maksadıyla bu şekilde geldik. Su buradan taşıyor, görüyorsunuz. <laughs> Ponte di Rialto köprünün adı karşıda. Venedik'teki büyük kanal üzerindeki süslemeli en güzel köprü. Bakın buradaki masa sandalyede ıslanmış. Kanal büyük olunca buna yapılacak bir şey yok. Şöyle az ileriden çekeyim size, daha iyi olacak. Evet, o meşhur köprünün hemen buradayız. Bakın gondollar sık sık geçiyorlar. Köprünün karşı tarafından şehrin devamına devam edeceğiz. Tabii tekneler geçtikçe burada da su taşıp duruyor. Böyle bir durum var. Bakın Venedik'te bir kız böyle ilerlemekte. Kanalların şehri diyelim. Su kanallarıyla dolu. Labirent gibi çok hoş bir şehir. Devamında biraz daha video çekeceğim. Bir yerde kesmemiz gerekecek. Çünkü video işinden biraz yoruldum. Venedik'i de aslında biraz görmüş olduk. Zaten bilinen bir yer. Vapur iskeleleri, bu şekilde gondollar zaten dünyaya mal olmuş bir yer. Biraz daha çekeriz.
Aynı köprünün üstündeyiz. Yalnız sizi şöyle köprünün içeriğini de göstermek için. Bakın yine kuyumcu dükkanları Floransa'daki gibi. Burada da mevcut. Genelde mücevherat ve bu gibi işler için mevcutlar. Şu taraftan da çok güzel. Bir bakalım. Evet, görüşürüz. Arkadaşlar şöyle göstereceğim. Hızlı hızlı çekim yapmak pek mümkün değil. Görüyorsunuz. Venedik böyle sular altında bir şehir. Evet. Önemli yerlerini size göstermeye çalışıyorum ama bir yandan da herkesin ayakkabıları bu şekilde elinde. Şehrin önemli katedrallerinden, meydanlarından. Tabii ama bu meydanda böyle sular içinde ayakkabıları ıslatan var, ıslatmayan var. Ben şimdi ayakkabıları ıslatmama derdindeyim. Kimisi böyle naylon poşet <laughs> giyiyor. <laughs> Ama genelde yalın ayak bir şekilde geziniyor. Merakımızı yeterince aldık. Az ileriden ben bir hoşça kalın diyeceğim. Çünkü telefon şimdi cebimde. Bu kadar kalabalıkta telefonu, kamerayı, her şeyi idare etmek çok zor. Sanki hırsızlar her yerdeymiş gibi hissediyorum. Bir şey çaldırmadan Venedik'ten çıkarsak çok iyi olur. Eğlenceli, bir taraftan da yorucu tarafları da var. İşte böyle ayakkabısız geziyoruz sular içinde. Evet, biraz daha gezelim. Sonra uygun bir yerden bu videoya hoşça kalın deriz. Akademiya bölgesindeyim sevgili arkadaşlar. Buradan veda edelim çünkü kamerayı taşımakta bir hayli zorlanıyorum. Elimde kamera, telefon, bir şeyler çok zor. Bakın böyle vapurları var, küçük küçük kanallar. Çok güzel etkinlik alanları var. Gezilecek yerleri çok fazla. Eğer tek başınıza gelirseniz benim gibi yürüyerek gezmenizi tavsiye ederim. Gondol bilmiyorum, size kalmış bir durum. Vapurlarla da gezilebilir. Toplu taşımayla da gezilebilir. Ben güzel bir gezi yaptığımı düşünüyorum. Mikrofonu takmadım. Umarım ses güzel çıkmıştır.
Venedik'ten bu kadar diyelim. Güzel güzel gezdik. Yarın Slovenya, Hırvatistan ardından Sırbistan'da Niş'te duracağım biraz. Onu çekmeyeceğiz herhalde. Belgrad'ı çekmiştik. Sofya'da bir gün duracağım. Yunanistan hattında da birkaç video çekmiştik. Onlara da çekmeye pek gerek duymuyorum. Ve bir veda konuşması yaparız. Bitiririz. Şimdilik Venedik'ten hoşça kalın. Bakın burada işte vapur alanları büyük kanalda göstermiştim.
Hafif sola yönelin.
Navigasyonda sağ sol diyerek telefon sıcaklıktan kendini karıştırdı bugün.
Había uno, pero grande. Ajá, es más lindo.
Evet. Suyun 3 euro 5 euro olduğu yerler. Bakın large 5 euro yazmış. Meyve suyu sanırım. Geçmiş olsun. Güzel, güzel gezdik. Hoşça kalın.